Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bir önceki video çekmiş olduğum ormandayım yine. İkinci videomu çekmek için ama biraz daha tren yolunun yakınlarına doğru geldim. Hadi bismillah diyelim. Taraftan da bir tutuşalım. Şurada, şuraya koyayım. Çubuğu. Burada. Evet, sinyal burada arkadaşlar. Şurada. Aslında yüzeysel de bir şey. <clears throat> Neymiş? Evet, çıkmış. Yayayım.
Evet, bir para daha. Oo, ama güzel bir para. Netleşti mi bilmiyorum. Şunu şurada bir yerde bir temizlesek. Üzerinde. Ama bunları temizleyip evde arkadaşlar bunun resmini koyacağım ama şöyle koysam sanki üzerinde bir kartal gibi bir şey var. Şöyle bir ışık olan yere koyayım. Siz daha iyi görebilmeniz için. Heh. Evet, sanırsam böyle görünüyor. Evet. Bakın Hitler'in işareti var arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok eski bir para. Hitler işareti olan, bu tarafında da bir yazıyor ama Hitler dönemine ait, Nazi dönemine ait bir para. Çok güzel. Evet. Süper bir para. Güzel. Güzel ormanmış. Arkadaşlar sık sık bu ormana video yapacağım. Çok büyük bir orman. Dediğim gibi diğer videoda bahsetmiştim buraya. Bismarck Ormanı diyorlar buraya. Buradaki tren yoluyla gelen silahları buradan aldıkları söyleniyor. Yani burada bir birlik varmış. Burada çok çatışmalar olmuş. Birkaç yaşlı Alman'a sormuştum. Gerçekten de bu bulduğum parayla da adamlar hemen hemen de doğruluyor. Ama herhangi bir şimdilik bir boş kovana mermiye rastlamadım. Orman büyük dediğim gibi. Yani böyle bir iki günlük gezmeyle bitecek bir orman değil. Daha bayağı arabayı koyduğum yerden buraya hemen hemen 1 kilometre yürüdüm. Ama daha halen bu şekilde devam ediyor orman. Evet, buradan çubuğumuz nerede? Bir tutuş daha yapalım.
Hadi bismillah. Ups. Evet, burayı tam yapıştırmadım. Buraya içine gidiyor. Şimdi şöyle tekrar bir bakayım. Çünkü sürekli yeni denemeler yaptığım için. Evet, çubuğun hareketlerini kontrol edelim arkadaşlar. Tren de mübarek 2 dakikada bir geçiyor. Çevirdi. Evet, kapandı. Bir de taraftan alayım. Şuraya bırakayım çubuğu. Şöyle aldım. Dedektör. Dedektör açık. Giderken ne bakalım yolumuzun üstünde bir misafir var mı bize? Şurada bir sinyal var. Yüzeysel mi var? He, nereye gitti? Ama bayağı aslında yüzeysel sesi de bayağı yakından geliyor. Çıkmadı mı? Bu tarafta kalmış biraz. Herhalde çıktı.
Pinpointer, sana hiç güvenmiyorum ama. Allah Allah, dedektörün çıktı dediğine sen nasıl yok diyorsun kardeşim. Lanet. Çıktı diyor. Aşağıda mı kaldı? Evet. Burada. Bu para sandım ama para değilmiş. Kol düğmesi desem. Göstereyim. Herhalde bunlar gümüş oluyor arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla. Çalan olmuş. Evet. Bir tane de kol düğmesi bulduk. Sanırsam bu da bayağı eski. Şöyle göstereyim, net görünsün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ormanla bayağı işimiz var. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.